Çözülmedi düğümler, körleşti gözler, eller, suç ortağı, yalancı diller. Neyse, boşver diye diye doldurduğum heybeyi taşıyan omuzlarım aşındı şair. İyileşiyor sanmıştım, kaşındı bilinmezle açılan yaralarım içime taşındı şair. Zehir içim dışımdan, görünmez içim, biçimsel kaygılarla perdelenmiş nazarla, uyur gezer kalplerle tezgaha gelenlere yalandan ikinci el ninnileri pazarla. Yollarda yollara söylenmiş şiirlere yazılmış yanılmışlık, karanlık sokaklarda kılavuzu zihnimin, yaklaştıkça yağmurla yıkanmış topraklara duyduğu kokusudur unuttuğu geçmişin. Hem çağırır hem kovar bilinçsiz hatıralar. Hem yoldan çıkarır hem yeni yollar açar sayılı zamanlardan, zorunlu mekanlardan, ölçülü adımlardan kurtulup kafesimden. Bir yerden hiçbir yere varmayı düşünmeden gitmek için gitmeyi seçebilmek isterdim. Bilsem seçerdim, gitmeden bilemedim. Dün uzak, bugün kaçak, yarın sisler içinde. Ömür muğlak, ölüm mutlak, hakikat. Unutmaktan ibaret, ölümlüye yaşamak.